Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte şuraya bir geç. Bugün sizlerle birlikte tabletimde bir oyun oynayacağız. Arkadaşlar yani benim o kadar fazla oyunum yok. Arkadaşlar asla yok yani 1 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Anam anam. Arkadaşlar ben 2 dakika geliyorum. Arkadaşlar bu oyun da beni banladı. Polis oyunu. Gene beni banladı ama tek bir tane polis arabam var diye. Arkadaşlar yok ya, Lamborghini değil o. Amen. Oho, bu ses ne amına. Oğlum bu sesi kim açtıysa on. Hemen hemen polis arabaya, hemen polis arabaya. Daha demin benim polis arabam vardı. Bir sürü polis arabam vardı. Bu gerizekalı oyun beni gene banladı. Tüm oyun neredeyse beni banlıyor. Aga tüm oyun beni banlamayı seviyor herhalde. Roblox beni banladı bir. İkincisi bu Real polisçi. Arkadaşlar açıkça ben de arkadaşlar yeni hesap oluşturmaya çalıştırdım. Oyunu silip tekrar ekledim. Baktım ki madem olmuyor, dedim ki ne oldu lan, tövbe bismillah. Dedim ki madem olmuyor ben de oyunu sileyim tekrar ekleyeyim dedim. Bakıyor oyun yok. Yani oyunu ben ban yemiştir. Ban vermiş bana oyun. İyi bok yemiş. Bir de ban vermesiyle çok kötü. Bir de ban veriyor ya bana. Oyundan çıkacağım şimdi. Arkadaşlar oyun bana bazı oyunları bana ban veriyor. Ban atıyor. Yeni oyunlar yüklüyorum. Onlar onlardan kurtuluyorum en fazla. Aman diyeyim aman. Siz dikkatli olun arkadaşlar. Hesabınız banlanmasın. Tek onu istiyorum arkadaşlar. Hesabınız banlanmasın. Ve hayatınız arkadaşlar banlanmadan geçirsin. Bazı hesaplar banlanmış. YouTuber'ların hesabı da bile banlanmış. YouTube YouTube bile bunları biliyor. Yani çektiğini biliyorlar. Ama pek fazla benimle ilgisi yok çünkü abonem düşük. Arkadaşlar, size bir tek bir ricam var. Çünkü arkadaşlar bugünlük bayağı düştük. Hatta kanalımız var ya neredeyse ölecek, bir de videolar azalacak arkadaşlar. Bu yüzden like atmayı, abone olmayı unutmayınız. Çünkü bayağı abonemiz düştü arkadaşlar. Çünkü lütfen bir abonemiz yükselsin. Birazcık coşalım. Coşalım arkadaşlar. Bir de 10 abone olduğumuz anda size açık açık yüzümü göstererek yapıyorum. Bir bakın, filtre falan yok. Her şey bak şu anlık odamdayım. Eğer arkadaşlar 10 abone olduğumuz anda özel videolar gelecek arkadaşlar. Bu benim sözümü tutuyorum. Bu da hakikaten geleceğinin anlamı. Vallahi aklımda duruyor hala. 10 abone olamadık. 10 abone olabilirsek şu anlık videolar hızlı artacak. Bir de like'larımız bayağı düşmeye başladı. 2 like ile <laughs> 2 like ile çok düşük aga. Neyse 2 like'ımız yetmiyor aga. Bize yani güzel aboneler lazım bize. Bu kadar ya arkadaşlar. Hadi görüşürüz.